Merhabalar, bugün sizinle birlikte H-100 sualtı haznesinin nasıl epoksilendiğini ufaktan bir görmeye çalışacağız. Öncelikle kullanacağımız aktarıcı kartın yönü var. Kartın üzerinde küçük JST pinleri bulunan taraf haznenin içine, olmayan tarafsa haznenin dışına doğru bakıyor. Yani epoksiyi yapacağımız taraf aslında burası. Çünkü haznenin içine doğru bakacak olan kısımda su aldığında kısa devre yapıp uyarı verecek olan bir sistem var. Sonrasında üzerinde 3 tane noktalar ve bazı kalın kısımlar var. Onlar ne diye anlatayım. Bu her 3 nokta yapacağınız motor kablolaması için lehim yuvası. Hemen yanındaki de o kabloyu sabitleyebileceğiniz bir başka yuva. Şu an sizin için herhangi bir tanesini yapmaya başlayalım. Şimdi kabloyu nasıl açacağız? O da bir mesele. Mesela bu kablo poliüretan ve sert bir kılıfa sahip. Ben o yüzden bu kabloları genelde yakarak açıyorum. Mitras ve Utras'ta da bu kablo var. O kablolamalardan yapacaksanız eğer, yani onları kullanacaksınız, böyle yapmanızı tercih ederim. Neden? Çünkü keserek açtığımız takdirde kablonun dış kılıfından ziyade iç kılıfına da zarar verme ihtimalimiz çok yüksek. İç damarlara da zarar verdiğimiz takdirde ve düzgün epoksi yapmazsak İç kablolardan içeriye kılcal hatlarla da olsa su sızma veya yürüme ihtimali yüksek. O yüzden kabloyu yakarak açıyorum. Ardından bu şekilde çevresini temizliyorum. Şimdi dış kısmını temizlediğim kabloda ortalama bir uzunlukta iç damarları da keseceğim. Yaklaşık böyle 1 santim, 1,5 santim uzunluğunda bırakabilirsiniz. O aralıkta bir problem olmaz. Sonrasında da o 1 santim kestiğim uçlardan böyle 1-1,5 milim kadar daha kesip kılıftan da sıyıracağım. Sadece kablolar kalacak ki lehim yapabileyim. Kartın yüksekliğinden böyle çok az daha bir şey bırakabilirsiniz bu kısımda. Daha iyi tutunması adına da pastaya batıracağım ki daha kolay lehim yapabileyim oraya. Sonrasında zaten deliklere direkt yerleştireceksiniz. Herhangi bir sıralaması yok. Sadece bütün kablolamaları aynı sırada yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Kabloları deliklere yerleştirdikten sonra bu şekilde hızlıca lehimliyorum. Lehimleme işlemini bitirdikten sonra kabloda böyle ufak bir tel çıkıntısı bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Sonrasında ön tarafta, yani lehim yaptığımız tarafta fazlalık kalan lehimleri kesiyorum. Çünkü o tarafa da epoksi yapacağız. Herhangi bir parça kullanmadan epoksi yapmak istiyorum. O yüzden orayı da dümdüz yapacağım ki damlatarak epoksi yapabileyim. Sonrasında bu tamam diyorum ve bu kabloyu yerleştirmek için yerimi belirlemeye çalışıyorum. Çünkü bu kablonun tutunması gerekiyor ki epoksi oynadıkça, yani kablo oynadıkça epoksiden ayrılmasın. Kabloyu bastırarak da yerleştirebilirsiniz o yüzeye ya da kablo mesafenizi 1-1,5 santimden bir tık daha fazla tutarak alttan sokarak da yerleştirebilirsiniz. Benim kablomun iç damar uzunluğu biraz daha az olduğu için, yani yaklaşık 1 santim civarında olduğu için alttan sokamıyorum. O yüzden bu şekilde bastırarak yerleştireceğim.
Sonrasında zaten kendiniz de biraz aşağı biraz yukarı ayarlayabilirsiniz. Orada dikkat etmeniz gereken kısım iç damarların birbirine değmemesi. Şimdi aslında en can alıcı kısma geldik. Bu işlemi nasıl yapacağız? Yani epoksileme kısmı nasıl olacak? Bu epoksileme parçalarından farklı tasarımlarda size oluşturabilirsiniz. Sorun değil. Ben bunun örneğini aşağıda linkte paylaşacağım. Bunun oval kısımları köşelere gelecek şekilde planlıyorum. Sonrasında kablomu buraya yerleştirmeye çalışıyorum. Kablomun buraya rahatça giriyor olması gerekiyor. Çünkü hızlı yapıştırıcı kullanarak bunu kartın yüzeyine tutunmasını sağlayacağız. Bakıyorum rahatça giriyor mu girmiyor mu? Girmiyorsa biraz daha kabloyu böyle sıkıştırmaya falan çalışıyorum. Burada giriyor zaten. Ufaktan görürseniz bir sorun yok. Ufaktan böyle dış hattında bir açıklık kalabilir. Sorun değil. Dışına doğru zaten hızlı yapıştırıcı uygulayabiliriz. Şimdi hızlıca buraya bunu bir sürelim. Donmuş mu baktım. Donmamış. Devam ediyorum. Çok az bir şekilde sürmeniz gerekiyor. Aşırıya kaçmayın. Çünkü O-ring yuvalarına gitme ihtimali var bu hızlı yapıştırıcının. Biliyorsunuz ki O-ring yuvaları da hassas hatlar ve oralara gelirse büyük ihtimalle sızdırmazlık zaten bozulacaktır. Şimdi hızlıca parçamı buraya yerleştirmeye çalışıyorum. Yerleşti. Ufaktan bastırarak biraz bekleyeceğim. Sonrasında da spreyle donduracağım o kısmı. Spreyi de uyguladıktan sonra kontrol ediyorum ki O-ring yüzeylerine herhangi bir şey gelmiş mi gelmemiş, temiz. Tamam diyorum. Sonrasında geçiyorum diğer tarafa tekrar hızlı yapıştırıcı uygulamaya. Çünkü kullanacağınız epoksinin yoğunluğuna bağlı olarak oradan aşağıya doğru akma ihtimali çok yüksek ve açık olmaması gerekiyor. Çünkü sıvı bir şey uygulayacağız. Tekrar oraya da hızlı yapıştırıcı uyguluyorum. Tekrar sprey sıkıyorum ve konu tamamlanmış oluyor. Şimdi işlem epoksiye hazır. Ben daha rahat epoksileyebilmek adına kablonun devamını kestim. Siz tabi motorlarla birlikte falan yapacağınız için bunu daha yüksek bir yere sabitlerseniz daha iyi olacaktır. Ben genelde epoksi yaparken şırınga kullanıyorum. Çünkü bazen çok ince yüzeylere de epoksi uygulamam gerekebiliyor. Şırınga da temiz bir yardımcı oluyor aslında bu konuda bize. Normalde E300'ün Akfix yapıştırıcısını kullanmıyorum bu ürünlerle ilgili bir şeyler yaptığımda ama burada genelde çoğu müşteride de bu olduğu için bunu göstereceğim. Eşit miktarda zaten uygulanıyor Akfix'te. Herhangi bir ekstrası vesairesi yok. Sadece iyi bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. Bunu ki donması vesairesi kötü olmasın. İşte malzeme düzgün kullanılmış olsun. Bu da bayağı bir karıştırmaya çalışacağım. Buraları hızlı geçeyim sizin için. Epoksiyi güzelce karıştırdığıma kendimi ikna ettikten sonra alıp şırıngaya yerleştiriyorum. Sonra zaten uygulamaya hazır bir hale gelmiş oluyor. Bu kısımda görünmüyor şu an ama doktorların o iğnedeki fazla havayı alışı gibi ben de burada fazla havayı almaya çalışıyorum. Çünkü dışarı doğru epoksi yapmaya çalıştığımızda kabarcıklar olacak ve o kabarcıklardan da su yürüme ihtimali var basınçlı ortamda. Aldıktan sonra direkt uyguluyorum. Bu tarafı böyle hallettikten sonra 3 saat kadar donmasını bekleyeceğim. Sonrasında da tersine epoksi yapacağım. Ama o kısmı damlatarak yapıyorum. Örneğini koyacağım sizin için.
Normalde 3 saat kadar bekledikten sonra arka tarafında nasıl epoksilendiğini gösterecektim ama unuttum o kısmı. Arka tarafta o aldığı yüksekliğini aldığımız lehimli yüzeylere birer damla epoksi uygulayarak bitiriyoruz işlemi. Herhangi bir parça vesaire kullanılmıyor. Tek yapmamız gereken dediğim gibi lehim yapılan yüzeyi, yani iletkenliği olan yüzeyi kapatmak, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız vesaire olursa da istediğiniz gibi Mucif veya buradan bize ulaştırabilirsiniz.